İtemler şu şekilde. Cursed Belt. Ha, bu beltin değeri Arvard serverında bile, yani iki senelik serverda bile bu beltten iki ya da üç tane var yanlış bilmiyorsam. Bunun piyasa değeri iki yüz elli k şu an bu serverda. iki tane Blue Dragon ringimiz var. Earning'imiz var. Küpe ve yüzük. Ranger Star bir. Bunlar da Blue Dragon olacak birkaç gün içinde. Çıkarsa tabi. yedi Elite setimiz ve Imperial setimiz var. sekiz Hatred, sekiz Golden Snake, Dex üçlü. Rünü de bastık. Bir de birincilik kanadımız var. Birincilik Regalia'mız var. Mantis'in ilk yetmiş beş karakteridir bu karakter. H P bonus yüz yirmi beş, Resistler beş, X P Gold bonusu var. L P bonus var. A P Physical yüzde üç veriyor. O çok iyi bu arada. Atak ve defans monsterlar için yüzde iki, defans on. Regalia'da da yüz elli H P. Yine yüzde üç A P bonus. Defans otuz. Atak ve defans. Tüm monsterlara da yüzde bir veriyor. Ve e, Char'ın şu an güncel A P'si iki bin elli dört. dokuz yüz altı H P var. altı bin iki yüz kırk iki pardon dokuz yüz altı defans var. altı bin iki yüz kırk iki H P'si var. Bu da ne demek biliyor musunuz? Örnek veriyorum. İşte delikanlı altı bin yedi yüz H P'si var. Muazzam. Bakın bunlar sağlam varıyorlar. Neredeyse bunlar kadar H P'si var bu çarın. Şu an bu çar Mantis'e göre üst düzey. Bayağı üst düzey. Yani bırak Mantis'i, Galia'da bile buna yakın bir karakter yok.
Loot var şu an bende. Bir daha atayım. Eksik kalmış.
Ne atayım ya?
Burada oynayacağız. Burada oynayacağız. Burada oynayacağız. Bekle. Kafama tor atacağım. Bekle. Koş kanka, sağdakiler torlu.
Yine kürümü
Kürünü aldım seni. En soldaki salak koşsana kanka. Bırak onu, sana da Polat hazır. Süper. Gir gir gir.
C'ye geldim.
Çıkma. Gir.
D B
Çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Koş. Kanka seni tutuyorum ben. Kürünü at sadece. Sadece kendine kürünü at.
E, sağdakini gördün mü?
Bir anda attım.
Ona.
Sadece kendine kürünü at. Sadece kendine kürünü at. Dibin tekrar torlu. on K kaldıracağım. Rahat oyna. Pot bas. Aldım.
Kürümü aldım, kürümü aldım.
Tuttum. Al kürünü. Ölmeyeceksin. Al kürünü, ölmeyeceksin.
On kart süper.
Ölmeyeceksiniz. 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 Süperli, süperli solda.
Geldim geldim. Skillim yok ama vuracağım onu.
O, attım on K. Rahat oyna. Kür al, kür al, devam et. Kür al, devam et. Kür al, devam et.
C C aldım C C.
Bir ağaç arkası, ağaç arkası kaç. Ağaç arkası kaç.
Aldım kürümü, kaçacağım.
Kaç. Kaç, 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 kaç.
Kaçam, ay kaçtım.
Hemen dön, dön, dön. Hazır. Torlu. Soldakiler, soldakiler, soldakiler.
Alamıyorum.
Attım kanka tekli.
Of sana beş aldım.
Hemen rezledim. Sen geri kaç. Sen geri kaç kanka.
Hadi abi. Ah, evet.
Diğer ikinci sağda süperli.
Oo.
Z Malis'te.
Sollu Venom hazır. Venom T R hazır. D B düştü hemen içinde. Patla ona. Patla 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 patla. Malisi geldi. Çık şimdi geri on K geldi. Çık geri şimdi. C al. C al. Sukaş. Sukaş hazır koş. Koş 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 koş. Koş. Koş koş geldi. Koş geldi. D B'li Malisi koş. Patla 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 patla. Aldın on K. on K geldi. on K geldi. on K geldi. Yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Bir onda bende.
Yürü tormenti verdi. Yürü üzerine. Yürü tormenti verdi. Yürü.
Aldım on K.
Dağıttık mı orayı?
Aldım on K. Devam et, devam et, devam et, devam et. Pandora'ya devam et. Toplu C C bu adam. Devam et.
Aldım on.
Pandora'ya devam et. Devam et.
iki C.
D B'li Malis'i. Devam et D B'li Malis'i. Yürü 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 yürü. Salma salma.
Hakiki fonksiyon.
Aki'yi koş. Aki'yi tek attım. Devam et kanka. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Nox on.
Aki'ye bir daha tek. Devam et, devam et, devam et. Aldım on K, devam et.
Şimdi değil.
Sürdük be!
Bas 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 bas.
Amına koyayım, ırkı da attık orada be.
Nokta kür aldım, devam et.
Bir beş dakika verir misin bana?
Nokta bir tek aldım. Nokta bir tek aldım.
Hı hı.
Tamam vur.
Gel geri kanka.
Bana sürpriz oldu şu anda. Ha. Belki özel bir şey anlatabilirdim zart diye.
Vallahi tamam.
Girenlere hep söyle.
Gel şu nostaljiye vursana. Gel şu karısın bir tanesine. Bırakma onu, bırakma. Kes.
Karısı bir tane.
Sağlı sağlı abi. Sağlı sağlı dayı.
Torlu.
Pres bak. West.
Yedi bırakma. Baron saati bir tane de onu
Yapış Özgür'üm.
Bıraktım. Gel şu arkadaki barona.
atsana.
Gel buraya gel.
Şununken ölür, şununken ölür.
Gitme. Gitme.
Bekledim herkes gelsin diye. Sağda Rost da açıldı, koşsana. D B L en önde, en önde vur. Devam üstlerine. Torlu hepsi.
Demet Karlı'ya.
Dürüstü torlular. Vur vur.
Demet'i bırakma. Düştü Demet, tamam. Bir tur çık abi.
Uyuttu mu bu? on aldım.
Şimdi oynayabilirsin rahat. Şimdi rahat oynayabilirsin abi. Bir A P seyirci çekeceğim abi, siz devam edin. Gel abi sol yap, sol sol.
Sol sol. Tara tara. Torlu. Öldü sandım lan.
İcraat yapıyoruz burada değil mi kardeşim? Lan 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 lan.
Delikanlı. Çok uzak.
Abi B P'ler çok sakat. Çeksene kardeşim.
Minördeyim abi, yaklaştım sana.
Yok devam. Çıkma çıkma.
Yaklaştım yaklaştım.
C'ni aldım oyna.
Aa bak o çulluk mage size vuruyor.
Torlu şimdi ora. Noxtek. Oyna oyna rahat oyna. Venom Malis'le.
En sağa döneceğim ben bak. Beklemini var, görüyor musun? Kafa atıyor. Direkt B P'ye, direkt B P'ye, direkt B P'ye. Ha, temiz abi, oyna. Gel gel buradan oyna abi. Dağılacaklar zaten. Wester var bak B P. Oyna abi aşağı doğru Karus'a. Sen nereye gidiyorsun? Minördeyim abi, sen devam et ona. Devam et, devam et, devam et. Çık.
Onur aslında o oynadığın job o kadar değerli ki. Bütün partinin kaderi sensin aslında, biliyor musun?
Gel gel, önüm var da bunları.
Abi o yüzden daha stresliyim.
Gel Atakır keseceğiz abi. B'ye gitsene Beho'ya. Direkt Atakır. En son presi. Düşmüyor presi. Kes kes Atakırları kes. Ondayım aynen. Atak kırmayı. Sana bir kür aldım. Aldım sana bir kür. Devam et ona. Tamam Void. Void, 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 Void. Tamam. Devam et abi şu an. Klan başkanına.
Bu Mete helal olsun. Bu Met düşmüyor kolay kolay ya.
Mette item var. Kesin anti var. Kesin anti var yani. Başka hiçbir açıklaması yok. Ve güzel bir antisi var onun.
Abi benim çağrıda düşmüyor mu? Hayır öyle deme.
<laughs>
Cursed Belt'ini attın sen.
He? Nox, be, Nox'ta artık. Nox'un onu verdik artık.
E verdin mi? Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun aynen abi.
Hayır.
Gel gel sollu gel. Gelin abi buraları.
Bizim burada herkes beğenmediniz amına koyayım.
Belt.
Bakın araba verdik almadı ya Kemal.
Noob'dayım aynen abi, bırakmam onu.
Abi sen güzel sormayı bilemedin. O yüzden kaybettin. Yoksa arabada iyi teklifti.
Wolf Wolf Wolf.
Yomiyen Zo hoş geldin kankam. Sağ ol takip için.
Ambrosia'ya dönsene. Geldim abi. D B'liyim ama oynarım. Oynayamadım.
Oynayamadım.
Abi Warrior var içinde.
Geldim şuna Asyap'a.
Çek beni oğlum.
Minördeyim sana. Arkaya Mage'ye gelsenize. Bırakın her şeyi. Tamam vur şahsı abi. Bu defans mı ne bu abi?
Bu ne skill ya, çok iyiymiş. altmış beş.
Gel bakayım M R.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.